Soyadı kanununun amacı, o döneme kadar kişilerin yalnızca ön adlarının yanında dini, sosyal ya da ailevi unvanlar taşımasının neden olduğu olumlu ya da olumsuz ayrımcılığı ortadan kaldırmaktı. Aynı zamanda nüfus işlemleri, askere alma, okul kaydı ve tapu işlemleri gibi resmi alanlarda yaşanan karışıklıkları gidermek hedeflenmiştir. Bu düzenlemelerle birlikte çift isim kullanımı da yerini tek isme bırakmıştır. Atatürk'ün durumunda da benzer bir sadeleşme söz konusudur. Kamal isminin kullanılması Atatürk'ün dildeki özleşme hareketine verdiği önemin bir sembolüdür. Kamal kelimesi Türkçe kökenli olduğu için tercih edilmiştir. Ayrıca Kemal adını da kullanmıştır. Hem Kemal hem Kamal adında belgeler bulunmaktadır. Mustafa ismini ise reddetmemiştir. Bu isim, küçük yaşta vefat eden amcasının adıdır ve Atatürk'ün ikinci adı olarak yerini korumuştur. İkinci adını günlük hayatta sıkça kullanmamasının nedeni ise büyük olasılıkla amcasına duyduğu hürmet ve sadece yakın çevresinin kullanmasıdır. Ayrıca annesi de ona sadece Mustafa derdi. Çoğu insan ona sadece Kemal derdi. Atatürk düşmanlığı yapan insansılarda bu durumu peygamber düşmanlığı, din düşmanlığı diyerek lanse ediyor.